Arkadaşlar, ben Melek. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Beni merak etmeyin. Neyse, ben bugünkü videonun konusuna geleyim. Bugün yeni liseye geçen arkadaşlara yardımcı olmak için lisede ilk defa göreceğiniz şeylerden bahsedeceğim. İlk defa karşılaşacağınız şeylerden işte ilkokulda, ortaokulda olmayıp lisede olan değişen bazı şeyler var veya yeni eklenen bazı şeyler var arkadaşlar. İşte fenin üçe bölündüğünü falan biliyorsunuz. Onlara o yüzden bahsetmeyeceğim. Hani daha bilinmedik şeylerden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bunların birincisi. Normalde siz ilkokulda ve ortaokulda bir tane yabancı dil görüyordunuz. O da İngilizce. Sadece İmam Hatip'tekiler İngilizce yanında bir de yanlış bilmiyorsam Arapça görüyorlardı. Ama çoğunuz sadece İngilizce görüyordunuz. Lisede İngilizce yanında bir tane daha yabancı dil görüyorsunuz. Çoğu okulda bu Almanca ama bazı okullarda İspanyolca, Fransızca gibi değişiklik gösterebiliyor. Mesela biz İspanyolca görüyoruz. İkincisi arkadaşlar, lisede dil derslerinde uygulama sınavı denen bir şey var. Normal ilkokul, ortaokuldaki gibi iki tane sınavınızı oluyorsunuz dil dersinde, yabancı dil derslerinde. Bir de ekstradan her dönem içinde bir tane uygulama sınavı denen bir sınav oluyorsunuz. Nedir bu uygulama sınavı peki? Uygulama sınavı sizin dil alanındaki temel becerilerinizi ölçen bir sınav aslında. Yani nedir bu temel beceriler? Speaking, konuşma, writing, yazma, reading, okuma, bir de listening, dinleme becerileri. Bunların hepsini öğretmenden sormak zorunda değil. Zaten hepsini sormuyorlar. Hani isteyenler sırf speaking sorar, isteyenler dördünü sorar, isteyenler üçünü, isteyenler ikisini, isteyenler de tek bir tanesini yapabiliyor. Ama öğretmenlerin çoğunluğu genelde listening ve writing yapar. Yani dinlemeyle okuma yapar arkadaşlar. Peki işte sözlü gibi mi oluyor bu sınav diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, bu sınavda şöyle, öğretmen önünüze bir tane kağıt veriyor size. Normal sınavdaymış gibi bir kağıt veriyor. Akıllı tahtada listening parçasını açıyor işte. İki kere dinletiyorlar genelde. İşte iki kere dinletiyor. Siz o sırada listening'i yapıyorsunuz. Önce genelde listening yapılıyor. Sonra işte reading kısmına geçiyorsunuz. Hani reading veya writing varsa writing kısmına geçiyorsunuz. Sadece speaking kısmı bildiğim arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla sözlü şeklinde oluyormuş arkadaşlar. Bu da böyle ayrı e-okulda uygulama sınavı kısmında gözüküyor.
Üçüncüsü arkadaşlar, lisede performans notu sisteminde değişiklikler var. Ortaokulda nasıldı? İki sınav oluyordunuz. İki sınav oluyordunuz. İki de öğretmenler performans notu veriyorlardı. O performans notlarında da değişiklikler var. Peki performans sistemindeki değişiklik ne? Yani performans notu sistemindeki değişiklik ne? Arkadaşlar yine ortaokul ve ilkokul gibi iki tane performans notu olacak. Ama bunların ilki öğretmenler kendi davranışlarına göre vermeyecek arkadaşlar. Bunların ilkini öğretmenler verdikleri ödevlerden verecekler. Genelde ödev veriyorlar ama bazı öğretmenler bunlar için özel, hani bunlar için ayrı bir sınav yapabiliyorlar. Bunlardan aldığınız notu giriyorlar ilk performans notuna. İkincisini kendi kafalarına göre veriyorlar. Arkadaşlar. Başka bir bakayım aklıma gelen bir şey. Yok arkadaşlar. Lisedeki değişiklikler bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi görüşürüz. Goodbye.